Dizinin devamı İyilik Evi'nin ikinci bölümünü ben buraya çekmek istedim. Kız tam buraya gelecekti. Ben video durdurdum ve videoyu bitirdim. Kanalıma abone olup like atıp hemen videoya geçiyoruz. Merhaba, seni rahatsız edebilirim. Yok, sen benim arkadaşıma çok benziyorsun. Niye üzülüyorsun? Niye üzülüyorsun bu arada? Ben mi? Benim çok iyi arkadaşlarım vardı ama onların hepsi şu an bilmiyorum nerede. Sen şey değil misin benim o arkadaşım? O kardeşin olan. Evet, sen de o kız olan değil misin? Evet, ben de o. Arkadaşım kaç ayda şunu şuraya koyayım. Kaç aydan beridir sizi arıyorum. Ben de seni arıyordum. Ben eve gideyim artık. Dur gel beraber gidelim. Tamam gel beraber gidelim. <laughs> Oh. Lütfen kızma tamam mı? Ve dalga geçme. Dalga geçmem tabii ki de, ne geçeyim, gel bir gidelim. Gidelim. Bir dakika. Ben bu yeri tanımaya başladım ama. Anneciğim arkadaşımı getirdim. Aa! Ben de çok şaşırdım. Kankacığım sen bu temizlikçimizle mi oluyorsunuz? Kardeşim temizlikçi bu arada kankacığım. Sana aldığım her şeyi istiyorum. Tamam al şu şapkanı. Elbiseleri de istiyorum. Heh, vereyim. Baban kızıyor değil mi? Deseydin asla gelmez mi almaz mı eşyanızda. Muhtaç da değilim. Dostluğumuz bitti çünkü. Tamam biliyorum bittiğini. Bilirsin olsun. Tamam. Görüşürüz bir daha da seni görmeyeyim gözümün önünde. Bunlar senin tamam mı? Ya kanka şaka yaptım. Biz onu yeni bulduk. Yeni buldular seni? Evet yeni buldular. Görüşürüz. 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 Görüşürüz kızlar. Babam arıyor. Of baba ya şuraya gideyim öyle konuşayım. Alo baba. Kızım acil eve gel. Acil. Annem fenalaştı. Tamam hemen geliyorum babacığım.
Oh. Hayır, annem fenalaşım. Odama geldim hemen, şunları bırak bırak bırak. Şapkayı da nereye koyayım ya? Şuraya koyayım. Anne geliyorum, anne iyi misin anne? Annem nerede benim? Annem yok, az babamı arayayım diyeyim, annem iyi mi? Abla annemize bir şey mi oluyor? Hayır çocuklar, siz gidin salonda oturun. Tamam abla. Bak bir şey olursa bize haber ver ya. Yok. Ne olacak annemiz, Allah korusun çocuklar. Televizyonu da atayım. Artık yeter, tableti sizden alıyorum çocuklar. Ay. Ne atıyorsun, ne kılsaydın? Aman. Hemen hemen. Of, oyun yüklüyorlar neyse. Ay açtım. Ay. Dur. Öf. Alo baba. Anneni hastaneye getirdim, iyiler iyi. İyi mi? Tamam. İçim çatladı anneme bir şey olacak diye baba. İyi iyi. Tamam kapat kızım. Tamam baba. Ödüm koptu. Şu çantadakilerini de bir yere artık koyayım. Şurada kalsın. Of. Artık buraları ben bu odayı temizlemeliyim. Arkadaşlar bölüyorum bir dakika, size bir şey diyeceğim. Bu evi temizlemek istiyorsanız şey yapın yani, temizleme videosu gelsin mi gelmesin mi? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, annem çağırdı, hemen videoya gidiyoruz. Bu evi temizle, yeniden ev yap, inşa et diyenler yorumları yazabilir. Hemen yine videoya geçiyoruz. Of, üstümü değiştirdim. Acilen ne yapacağım ya? Şurayı bir temizleyeyim ya. Of, delireceğim. Çünkü ben annemi çok seviyorum. Şunları bir şuraya koyayım. Ben artık bu gökkuşağı çantayı nereye koysam, nereye nereye? Of, bu gökkuşağı bir tane çantam oluyor. Üf, neyse zaten ayrı eve artık taşınacağım. Üniversitemi bitirdim, ayrı eve gideceğim artık bir zaten. Bu oda kardeşlerimin <laughs> olacak. İkisini yerim ya. Onun için ben şimdilik şeyler yapayım. Çünkü üniversiteye gideceğiz. Üniversiteye gideceğim için de vallahi neler bilmiyorum, şu tableti şuraya koyayım ya. Çantalarım da burada kalsın. Ben bu arada hamburger çantamı çok seviyorum. En sevdiğim çantam bu arada.
Ve gece oldu. Annem daha gelmedi. Heh, geldiniz kızım, geldik geldik. Babam nerede? Baban da geliyor kızım. Oh kızım geldik. İyi miydin anne? Lütfen söyleyin. İyiyim kızım. Biz baba ben bir şey yapalım. İsmimi değiştiririm, sen de kapıda bekle. Ben değiştirene kadar. Gözlüğüm de ben şuraya koyayım. Ben uyuyayım. Değiştir hemen ben de biraz. Ben değiştirip ben de yatağa geçeyim. Bir dakika. Kızım sonra çocuklara söyle, tamam mı? Tamam anne. Hemen şurayı bir kapatalım. Ya niye bir şey kucağına alıyorsun? Televizyonu da kapattık mı? Bitti. Kapattık sandım. Ay açık. Üf, inşallah kapanmıştır. Hiç giremez. Hemen yatağınıza yatırayım. Geç bakalım. Ah, ama neyse biraz uyuyayım. Of. Piş, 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 piş. Sabah olmuştur. Of, ben artık üniversiteye gidiyorum. Ailemden çok uzak kalacağım. Saat sabahın 7'si. Uyanıp da gitmeliyim artık. Dün maalesef canım kardeşlerim, babam ve annem alacaklar. Onun için maalesef bir daha buraya geri dönemeyeceğim. Ama gerçekten hepinizden özürler dilerim ailem. Hemen sabah. Abi yapacağım. Hadi kardeşim, bir şey olmuyor, sen uyu, tamam mı? Soğuk ben. Şunları en son koyayım. <laughs> Babam dedi ya gidersin ya da anneni öldürürüm dedi babam. Annemi öldürmesin diye gitmeliyim. Artık bu evde kalamam. Çünkü babam annemi öldürmesin diye gitmeliyim.
Ya abi ya. Kanki ablacığım ne yiyeyim? Hiçbir yere, ben de öylesine deniyorum kardeşim. Ay, bu gözlük onlarındı. Artık kardeşimin eşyalar alırlar. Of, ben de artık gittim, artık ben ona yardım ederim. Kanka. Ben de bir artık gideyim. Çok üzgünüm çünkü artık benim ailem beni görmediğinde çok mutlu olacak. Belki de o kızı... Aa, yanlışlıkla arkadaşımın şapkalarını getirmiş. Tek bir istediğim şey sevgiydi ama kimse beni sevmiyordu. Sana inşallah sığdırabilirim. Ay. Pijamamı çıkartamıyorum. <laughs> Onlarla çok güzel günler geçirdik. Keşke de o kızı dinlemeseydim. Ama o gerçekten dedikleri doğruydu. Şunu da hemen şuranın üstüne koyayım. Ben bunları buraya koyayım eşyalarımı. Kimse de almasın. Ay, kapatılmıyor zaten kimse. Ay, gece oldu ya. Ve biraz uyuyayım ben. Her şeyi kapattı. Hı. Aa, çok güzel oldu ya. <laughs> Sabah kalkmaz kalkmaz şeyimi yapayım, sonra onlara giderim.
Elimi yüzümü de yıkadım. Yani rahatlandım ya. Kahvaltılık yapmayacağım ilk önceden. Yani buraları biraz bunu. Burası için biraz kitaplardan yer açmalıyım. İşte şunu şuraya. Buraya inşallah bu otel. Bana geçemedi buraya, ben boyayıcıyı asla onları bırakmam çünkü çok seviyorum ben boyayıcıyı. Şapkayı koyacak yer kalmadı. Kedim. Kartondan yapılan kedinin kafasını. Of, dışarı dışarı. Çok güzel oldu da şu kalemliğimi bitirdik. Öf. Ay balyoz aldım. Benim bugün kafa çok karışık, bilmem. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.